Dersim bin dokuz yüz on beş. on altıncı yüzyılda Dersim, Çemişgezek Beyliği'nin yönetimi altında bulunmaktadır. bin beş yüz on dörtte gerçekleşen Çaldıran Savaşı'nda Şah İsmail'in safında Osmanlı ordusuna karşı savaşan Çemişgezek Bey'i Pir Rüstem, Yavuz Selim tarafından infaz edilir. Savaştan sonra Çemişgezek, Kürdistan'ın diğer bölgeleri gibi Osmanlı hakimiyetine girer. Pir Rüstem'in oğlu Pir Hüseyin'in yönetimine bırakılan Çemişgezek sancağına çok geniş yetkilere sahip bağımsız hükümet statüsü tanınır. Osmanlı padişahına bağlı ama vergi vermeyen bu hükümet sisteminde yönetimin babadan oğula geçmesi fermanla tanınmış bir haktır. Osmanlı belgelerinde Çemişgezek Beyliği, Kürdistan'ın yedi büyük beyliği arasında Cizire, Soran, İmadiye ve Bitlis beylikleriyle birlikte sayılmaktadır.
Klasik Osmanlı döneminde biliyorsunuz bu Kürdistan'daki eyalet sistemi veya bütün Osmanlı'daki eyalet sisteminin bir statüsü var. Yani beylikler var. Beyliklerin bir statüsü var. Bu statü yazılı olmasa bile fermanlarla falan belirlenmiş. Yani herkes kendi statüsünü biliyor. Herkes kendi statüsünden memnun. Bu statü sürdüğü müddetçe çok fazla sorun çıkmıyor. Ama ne zaman ki e, ikinci e, Mahmut'la beraber bu statü değişiyor. Yani eyalet sisteminin çözülmesiyle beraber, Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanmasıyla beraber e, zorunlu olarak e, merkezleşme e, siyasetine geçiyorlar. Bu merkezleşme siyasetiyle beraber bu Kürdistan'daki ve diğer bölgelerdeki bu e, beylik statüsü ortadan kalkıyor. E, bu Osmanlı ile e, beylikler arasında sorunların başlamasına neden oluyor. Yani daha önce adamın e, bir statüsü var, işte iç işlerinde e, şey e, bağımsız, e, bazen işte o hükümet olan e, sancaklarda e, şeyi de kendisinin, yani adli sistem de kendisinin, işte sadece asker ve bazen vergi veriyor. Onun dışında tamamen kendisinin hakim olduğu bölgeler var. E, bu ortada kalkınca haliyle buna e, itirazlar gelmeye başlıyor. bin sekiz yüzlerin başından itibaren işte bin dokuz yüz altmışlarda bu vilayet sisteminin e, şey yapmasıyla, yürürlüğe girmesiyle bu eyaletler sistemindeki e, işte beyliklerin e, buna karşı e, itirazlar olmaya başlıyor. Sorun burada başlıyor. Yani Dersim'i de eğer baz alırsak o dönemde, o döneme kadar yani klasik Osmanlı e, sistemine göre bir Çemişgezek Beyliği var. O beyliğin de e, Sancak Beyliği var. E, öyle gidiyor şeye kadar. Bu vilayetler sistemine e, her ne, ne kadar ki şey, yani bu vilayetler sistemine geçişten sonra e, Hozat'ta e, il olarak tespit ediliyor. E, oraya bir vali atanıyor. E, ilk defa şey yapılıyor, işte e, karakol, kışla ve okullar yapılıyor.
bin sekiz yüzlü yılların başında Osmanlı İmparatorluğu'nun yerel ayrıcalıklara son verip merkezi bir devlet inşa etmeye yönelmesi, beraberinde buna karşı direnişlerin yaşanmasına yol açar. Kürdistan'ı yeniden fethe çıkan Osmanlı Devleti bu dönemde kapsamlı operasyonlar gerçekleştirir. Bu operasyonlarla Dersim'de adım adım yeniden hakimiyet kurmak ister. Ancak devletin Dersimlerin inancına müdahalesi on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğinde ikinci. Abdülhamit'le birlikte gündeme gelir.
Abdülhamit'le beraber bir şey değişikliği de başlıyor. E, bu klasik Osmanlı'daki mantalite değişiyor. Şimdi klasik Osmanlı'daki mantalitenin şeyi şu, bakış açısı şu. E, Kızılbaş inancı e, kabul edilmiyor. E, bunlar rafizidir, e, zındıktır, müliktir. E, bunların la irtibat sağlanması söz konusu değil. E, katli vaciptir bunlar. Yani bunlara reva görülen e, şey katliam. Katliam ve soykırım. Ama e, şeyle beraber, bu merkezileşmeyle beraber ve Abdülhamit'le beraber bu mantalite değişiyor. Bunun etkilerinden birisi Abdülhamit bu şeylerdeki misyoner çalış, Hristiyanların misyoner çalışmalarında oldukça rahatsız. Bu manastırlardaki bazı belgeleri falan inceliyor. Orada bazı Kürt isimlerini görmeye başlıyor. Bu ne, nedir bu falan diyor. Diyor ki işte Kızılbaş inancından Hristiyanlığa geçmiştir adam. O, o zaman diyor ki biz niye bunu yapmayalım? Yani e, o Kızılbaşlığın katli vaciptir e, fermanından vazgeçerek biz bunları şey yapalım diyor. E, Müslümanlaştıralım, Sünnileştirelim. Bu mantaliteyle e, ve merkezi sistem idaresiyle Dersim'in e, il ve kaza merkezlerine kışla, okul, yol e, yapılıyor. E, ve bu yolla e, oradaki R H K inancına mensup Kızılbaş dedikleri, eskiden Kızılbaş dedikleri e, inancı Müslümanlaştıracaklar. E, ve ismi de değiştiriyorlar. Yani o zamana kadar Kızılbaş olarak e, yer alan isim daha sonra Aleviliğe dönüşüyor. Ha, bu diyorlar ki yani işte bu Kızılbaş inancı çok dejenere oldu. Yani biz daha öncesinde bunun işte katli vacip olduğunu falan söylüyorduk. O zaman bir değişiklik yapalım. Bunu Alevi olarak değiştirelim. Ve Alevilik inancını şey yapıyorlar, inşa ediyor. Yani dönüştürüyorlar. Kızılbaşlığı e, terimi yerine Alevi terimini kullanıyorlar. Ve bu terimle beraber orada e, şey başlıyor. E, Bu inancın Müslümanlaştırılması faaliyeti başlıyor. Bunun için Abdülhamit orada kurulan okullarda, Dersim merkezlerinde ve kaza merkezinde kurulan okulda Kur'an-ı Kerim, Osmanlı tarihi, İlmihal gibi asimilasyona yönelik bir faaliyet içinde geçiyor ve bana göre şeyin İslamiyet'in şey olarak, faaliyet olarak ilk Dersim'e girişi o dönemdir. Yani Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla falan e, asimilasyonu o dönemdir. Bu iki değişiklikle beraber e, Dersim'de bu yoğun faaliyet e, oradaki e, bazı şeylerin, güçlerin hoşuna gitmiyor tabii. Buna itirazlar geliyor. Daha önceki biz çok fazla vakıf değiliz. Bizim cenaze erkanı nasıl oluyor, ne, nasıl bir, yani bir Rehaki inancı da bunları bilmiyoruz. Yani işte ama ilk defa şeyle beraber, bu Abdülhamit'le beraber oradan okulan açılarla aşiret reislerine alınıyor aşiret reisleri ve o seyit aşiretleri var. Onların reisleri alınıyor, orada eğitiliyor. Yani oradaki eğitime göre diyor ki cenazenizi siz böyle kaldırın. Ve, ve ondan sonra bizim cenazemiz Kur'an-ı Kerim'le kalkıyor. Yani İslami usullerle kalkıyor. Yani doğru. Yani işte ora, oradan çıkanlara da mılla diyorlar. Yani bizim köyde gelen, o dönemde getirilen bir mılla var. E, Mazgirt'teki okulda okumuş ve e, bize geldi. Bize yani köyümüze geldi. E, ondan sonra ona mılla deniliyor.
Aleviliğin sistemli bir asimilasyon politikasına tabi tutulduğu ikinci. Abdülhamit döneminde Dersim üzerinde özel bir politikanın yürütüldüğü görülmektedir. Askeri, siyasi, idari uygulamaların yanında eğitim politikaları da devreye sokulmuştur.
O döneme baktığımızda e, Dersim'in ayrıca bir şey sorunu var. İ, idari sorunu var. İşte bu şeyden e, beylik sistemine, vilayet sistemi geçişinde bu şöyle dile getiriliyor. Dersim'de aşayiş ve eşkıyalık söz konusu. Aşayiş sorunu var ve asker, e, eşkıyalık söz konusu. E, Dersim asker ve vergi vermiyor. E, bu Kızılbaş inancı var. E, bunun halledilmesi gerekiyor. Bir de orada e, şeyi dinlemeyen e, seyit ve aşiret reisleri var. Bu dört e, başlık altında bu sorunun halledilmesi gerekiyor. E, bunun için de e, e, oradaki kullandıkları terimler Dersim Kürtlerinin ıslaha proje. E, Dersim Dağ Kürtlerinin ıslahı, Dersim Ekradı Eşkıyasının ıslahı. Bu e, şeyle, bu başlıklar altında oranın ıslahatını yapacaklar ve asimilasyonu sağlayacaklar. Bölgeye karakol, yol, iletişim e, götürülmesi gerekiyor. E, bu başına buyruk, e, laf dinlemeyen, işte devlete e, karşı çıkan aşiret reisi ve seyitlerinin batıya göçertilmesi söz konusu.
Bu Kızılbaş inancının Müslümanlaştırılması söz konusu. Bir de Balkanlardan getirilen Kafkas göçmenlerinin Dersim'e yerleştirilmesi. Proje bu. Abdülhamit dönemiyle başlayan proje bu. bin sekiz yüz doksan beşlerdeki bir tane şey var. Anadolu Islahat Planı diye bir planları var. E bu plana göre e, Şakir Paşa'nın bu planı. Şakir Paşa ayrıca şöyle diyor: eşkıyalıkları ile şöhret bulan Dersim aşiretlerinin disiplin altına alınması için askeri tedbirlerin yanında esas olarak Dersim ailesinin eğitilerek cehaletten kurtulması şey yer alıyor. Bu asimilasyon ve değişim politikasıyla beraber e, o Dersim'deki aşiret reislerinin e, Elazığ, Erzurum ve Erzincan'a çağrılıp bunlarla görüşmeler yapılıyor. Bu konuda, bu konuyla ilgili nasihatler veriliyor. Ee, işte nasıl yapılması gerektiğini şöyle, işte yollar yapılacak. Bu yolları eğer siz yaparsanız diyorlar vergiye şey yaparız, mahsup ederiz. Ee, yolları falan da siz yaparsanız onu da sizin vergilerinize mahsup ederiz. Böyle bir uygulamaya geçiliyor.
bin dokuz yüz sekiz yılında ilan edilen ikinci Meşrutiyet, Abdülhamit'in baskıcı rejiminin sona erdiğinin ilanıdır. Özgürlük, eşitlik, adalet sloganlarıyla kutlanan meşruti yönetim Dersim'de de coşkuyla karşılanır. İstanbul'a telgraf çeken Dersim'in ileri gelenleri yeni rejimi kutladıklarını belirtirler. Ancak ikinci Meşrutiyet'in estirdiği özgürlük rüzgarı çok sürmez. İktidarı devralan İttihat ve Terakki Cemiyeti, baskı rejimini ve katliamlarını daha ileri götürür.
bin dokuz yüz sekiz şey olarak bütün bu hak ve özgürlüklerin sağlanacağı bir şey için her tarafta kutlanıyor. Bu Dersim'de de kutlanıyor. Yani işte coşkuyla kutlanıyor. Yani işte refah gelecek, işte özgürlük gelecek falan. İlk dönem böyle ama daha sonra işte görüyoruz ki İttihat ve Terakki'nin daha planlı, daha projeli, daha insan ve toplum mühendislik yönelik bir çalışması var. Ondan sonra İttihat ve Terakki dönemi ile biz karşı karşıya kalıyoruz. O daha zalimce bir olay yani. Abdülhamit'le beraber yürürlüğe konulan bu asimilasyon politikası şey döneminde de devam ediyor. İttihat ve Terakki döneminde de devam ediyor. Ama İttihat ve Terakki'nin başka bir derdi daha var. Yani şeyle şeyin dışında asıl derdi Ermenilerdir. Yani Osmanlı Devleti'nde parçalanmıştır. İşte Balkanlar kaybedilmiştir. İşte bir Anadolu'da bir Anadolu ve Kürdistan kalmıştır. Bildiğimiz gibi on dört Mayıs bin dokuz yüz on beşte Tehcir Kanunu çıkarılıyor. Tam o dönemde de Birinci Dünya Savaşı çıkıyor. Bu da onlar için bir fırsat.
E, işte şeyden e, e, Ruslar e, kuzeyden Osmanlı topraklarına girmeye başlıyorlar. Rusların Osmanlı topraklarına girmesiyle e, bu sefer şey e, yani kendi vatanlarını Ruslara karşı koruma içgüdüsü başlıyor. Ama şey e, Sarıkamış e, hezimeti veya işte oradaki doksan bin kişinin büyük bir kısmının telef olması bu Ruslar karşısında tutunmayacağının göstergesi haline geliyor. E, o hezimetten sonra e, çok fazla varlık göstermeden peyderpey geri çekiliyorlar. Ruslar da ona karşı ilerliyorlar.
İttihat ve Terakki Cemiyeti savaş koşullarını bir fırsat olarak görüp etnik arındırma içeren nüfus mühendisliği projesini hayata geçirmiştir. Kendisine bir vatan yaratma adına Ermeni, Süryani, Ezidi, Rum gibi gayrimüslim halkları bu topraklardan söküp atma siyasetine yönelmiştir. Bu anlamda bin dokuz yüz on beş bir soykırım yılı olarak tarihe geçmiştir.
İttihat ve Terakki'nin bir organizasyonu var. E, yerel güçlerle beraber Ermenileri e, katletmek. E, bu planı şeyde de yürürlüğe sokuyorlar. Dersim'de de yürürlüğe sokuyorlar. E, Dersim'de Ermenilerin yoğun olduğu yerler Peri Vadisi, Çarşancak e, ve şeydir, e, Çemişgezek, Pertek'tir. Şimdi burada etkili olan e, bazı ağalar var. E, Onlarla irtibata geçiyorlar. Mesela o Peri Vadisi'nde Necip e, Bey diye birisi var. Devlet yanlısı birisi. Onu onunla şey yapıyorlar, irtibata geçiyorlar. E, Kendilerinin atama olarak gönderdiği Kığı'da Yazıcıoğulları var. Yazıcıoğlu Beyliğin var. Daha sonra Yazıcıoğullar şey olarak devam ediyorlar, beylik olarak. Yani o statülerini kaybetmelerine rağmen büyük topraklara sahipler. Onlar devlet yanlısı, onları devreye sokuyorlar. Bir de Çarakyanlı Mustafa Bey var Pülümür bölgesinde. Ee, onu devreye sokuyorlar. Ee, onlarla görüşme yapıyorlar. Ee, diyorlar ki yani işte bu daha Dersim'deki Ermenileri katletmeden o Peri Vadisi'ndeki Ermenileri katlederken onların Dersim'e kaçmasını önlemek için bunları diyorlar şey Dersim'e sokmayın veya gelirlerse bize teslim edin diyorlar. Bu vasıtayla bu üç kişi aynı şekilde şeyde de Batı Kürdistan'da, Kürdistan'da da Batı Dersim'de de e, şeylerle görüşüyorlar. Yani Diyap Ağa'yla e, ve İdare, İdare İbrahim'le görüşüyorlar. E, bunlar da tam o Çemişgezek ve Harput Ermenilerinin geçişini önlemek için bunlarla görüşmeler yapıyorlar. E, o bölgede diyorlar işte şeyler gelirse, Ermeniler gelirse bu Ermenileri bize e, iade edin. E, veya öldürün yani işte. Eğer öldürürseniz veya işte iade ederseniz bunun şeyleri de e, menkul ve gayrimenkullerini size vereceğiz diye. Aynı şekilde Doğu Dersim'de de bunu yapıyorlar. Bu vasıtayla o, o bölgede bazı Ermenilerin katledilmesini sağlıyorlar. Ve Dersim'e sığınan bazı Ermenilerin de iade edilmesini sağlıyorlar. E şimdi bu Batı Dersim'deki Diyap Ağa şeyi kabul ediyor, yardım etmeyi. E, İdare İbrahim de e, resen kabul ediyor. Yani e, istemeyerek, yani baskıdan dolayı kabul ediyor. E, münferit bazı olayları görüyoruz. Yani e, kendine sığınanlar bazılarının Dersim'e şeye, e, devlete e, şey yapılması, teslim edilmesi olaylarını görüyoruz. Ama esas itibarıyla genel olarak düşündüğümüzde e, Dersim aşiretleri böyle bir kat, katliama girişmemişler. Yani böyle bir program içinde yer almamışlar. Ama bu münferit olayları görüyoruz. Aksine e, bazı mesela şeyde e, o Peri Vadisi'nde e, Golanlı Aziz Bey diye birisi var. E, Şadillidir. Ona iki yüz elli tane Ermeni sığınıyor. Devlet bundan haber alıyor. E, diyor ki bunlar Ermenileri bize iade et. E, Golanlı Aziz Efendi de içlerinden altı yaşlıyı seçiyor, onu iade ediyor. Öbürlerinin kurtuluşunu sağlıyor. Bu tür olaylar da görüyoruz. Aynı şekilde Batı Dersim'de de görüyoruz.
bin dokuz yüz on beş soykırımından sağ kurtulan birçok Ermeni, Dersim bölgesini bir insanlık vahası olarak değerlendirir. Ermeni arşivinde bulunan Erzurumlu Bogos Vartanyan'ın anlatısı bunlardan biridir. Haziran bin dokuz yüz on beşte kafile halinde götürülürken Kemah Köprüsü'nde gerçekleşen katliamdan üç arkadaşıyla birlikte yaralı kurtulan Vartanyan sonrasında yaşadıklarını şöyle anlatır. Ali Seyit Ağa Kürtlerin dini önderiydi, Rayber'di. Atıyla geldi ve bizi bir evde buldu. Burada kalmayın çünkü kardeşim Memli Ağa Ermenileri gördüğü her yerde hükümete teslim edeceğine söz verdi. Benim evime gelin. Ne isterseniz orada yiyebilirsiniz dedi. Teşekkür ettik. Ali Seyit Ağa'nın köyüne Zarug'a gittik. Orada ayran ve ekmek yedik ve hiç vakit kaybetmeden Kozan'a doğru yolumuza devam ettik. Daha sonra Balakan'dan Muho Ağa'nın yanına gittik. Bizi iyi karşıladı. Ertesi gün bizi köyüne gönderdi. Orada Erzincanlı iki Ermeni aileyle karşılaştık. Kevork Maria'nın karısı yaralarımı temizledi. Bir gece onlara misafir olduk. Bizim için ekmek aradılar ama ancak arpa bulabildiler. Onunla ekmek yaptılar. Ertesi gün Budikan'a geçtik. Arkadaşım Bedros'a yeni bir şapka verdiler. Badik köyüne gittik.
Orada paşanın evinde kaldık. İki gün sonra Bahay Ağa'nın çadırlarına geçtik. Orada bir doktorla karşılaştık, yaralarımıza baktı. Doktor maalesef bizi yanına alacak yeri olmadığını söyledi. Oradan başka bir köyün çadırlarına geçtik ve Erzincanlı iki Ermeni bizi memnuniyetle kabul etti. Onlarla bir gece kaldık. yirmi Ağustos'ta başka çadırlara doğru yola çıktık ve papaz Arsen Arşaguni ile karşılaştık. Veras köyünde Ali Ağa'nın köyünün çadırlarına geçtik. Bize tereyağlı ekmek verdi. Burada kalamazsınız, ekmeğimiz yok. Aşkireke, Balyan aşiretlerinin topraklarına gidin dedi. Sonunda Seyit Ali Ağa'nın köyüne gittik ve orada on aydan fazla kaldık. Orada Erzincanlı Ermenilerden Parsek ve ailesi ve başka pek çok yerden insanlar vardı. Ruslar Erzincan'a girince vakit kaybetmeden Ruslara teslim olduk. Bize Erzurum'a gidebilmemiz için bir geçiş belgesi verdiler. Gittiğimizde arkadaşlarımızın evleri yıkılmıştı.
Bu katliam döneminde hani hep söyleniliyor ya, Dersimler Ermenilere yardım etti, geçiş sağladı mı falan. Ee, şimdi bu katliam döneminde de Batı Dersim'de böyle bir tezgahın olduğu söyleniliyor. Bunlar Ermeni kaynaklarına göre. Biz Ermeni kaynaklarından öğreniyoruz bunu. Tezgah şöyle. Tezgahın başında Karabal aşiret reislerinden Mehmet Ali e, Ağa var. Kurulan tezgah işte e, Salı ve Cuma günleri beş altı silahlı Kürt Mezra'ya gidiyor. Yani Harput Elazığ'ın şeyi e, merkezine gidiyor. O da hazırlanan Ermeni grubu alıyor. E, bunlar Murat Nehri kenarındaki Hozik köyüne getiriyor. Hozik köyünde muhtar var. E, Mıle dediğimiz adam yine. E, demin e, söz geçen. Bu kayıkla şeye geçiriyor. Mehmet Ali Ağa'nın köyü olan Ağzünük köyüne geçiriyor. Bu da bunlar alıp Erzincan'a götürüyor. Şimdi bunun bu tezgah demesinin nedenlerinden birisi şu. O dönemin Elazığ valisi Sabit Bey var. Bu Kemalı'dır. Daha sonra Sağıroğlu ismini alıyor. Soy ismini alıyor. E işin içinde bunun da olduğu söyleniliyor. Tezgahın içinde ve buna göz yumduğu söyleniliyor. Bu Ermeni kaynaklarına göre. E şimdi o oradaki şeye göre ilk başlangıçta otuz beş, bir kişiye otuz beş altın karşılığında bu hizmeti, yani bu kaçışı sağlıyorlar. Fakat daha sonra hem paranın yüksekliğinden hem de rekabetin başka yolların da ortaya çıkmasıyla beraber bu fiyat düşüyor. üç altına, hatta daha sonra bir altına veya daha sonra da çeyrek altına kadar düşüyor bu. O dönemde şeyde Erzincan'da Ermeni Muradov var. Ermeni birliklerin başkanı. O bir Ermeni bir altın kampanyasıyla bunu açıklıyor. Ve bu tezgah da Ermeni kaynaklarında şey olarak geçiyor, yeraltı demiryolu.
olarak tabir ediliyor. Yani böyle bir şeyde e, olduğu söyleniliyor. Bunun dışında da bazı şeyler var. Yani geçişler var. Bu Pülümür yöresinden e, Nazmiye üzerinden geçişleri görüyoruz. Bu da aşiretler vasıtasıyla sağlanmış. Ama e, yani bunların da böyle ticari, e, hepsinde ticari menfaat yok ama e, şey var. E, yani böyle bir e, tertip de var oldu söylüyor. Ama şimdi e, siz de bilirsiniz, bizim bizde şey var. Beht diye bir olay var. Yani beht bizim rai inancında çok önemli bir e, şeydir, etkendir. Yani size sığınan bir kişiyi siz teslim etmezsiniz. Yani bizdeki inanç gereği de bu. Yani adam sana sığınmışsa siz bunu teslim etmezsiniz yani. Bunun için bu inanç gereği e, Dersimlerin, yani bu etkendir. Dersimlerin büyük, Dersim aşiretleri bu soykırımda yer almamıştır. Ama münferit olarak görüyoruz olayları. Yani bir bakıyor bir meselede e, bunu kendi aralarında da yapıyor. Aşiret sistemi ya, geleneksel yapı. Yani adam menfaati için, işte köylü şey için kalkıyor öbürünü vuruyor. Ermeniler de bu yolla öldürülmüş. Yani bireysel ama bu, bu katliam amacıyla değil. Menfaat temin etmek için adam işte o şeyin Ermeni'nin e, mülküne, malına konmak için bu tür olayların içinde yer alan kişiler de var. Bunu da biliyoruz.
Dersim aşiretlerinin soykırım sırasında Ermenileri koruduğuna dair bilgiler devlet raporlarına da yansımıştır. Dönemin Osmanlı komutanlarından Kazım Karabekir'in bin dokuz yüz on sekizde hazırladığı bir raporda tek tek aşiret reisleri anılarak şu bilgilere yer verilmiştir. Batı Dersim Aşiret Reisi İdare İbrahim Ağa. bin dokuz yüz sekiz senesinde icra edilen bastırma hareketinde Osmanlı hükümeti aleyhine silah kullanmış, subay ve birçok efradın ölmesine sebep olmuş ve daha sonra vaatle getirilerek Diyarbakır mahpushanesine konulmuştur. İki seneyi aşkın bir süre mahpusta kaldıktan sonra firar ederek Dersim'e gelmişler. O andan şimdiye kadar daima edepsizlikle, daima ihanetle vakit geçirmiştir. Erzincan'ın düşmesi üzerine yüze yakın Ermeni kafilesini önüne katarak Erzincan'daki Ruslara sığınmış ve Kürtlerin muhtariyeti hakkında Rus çarına telgraf çekenler arasında bulunmuştur. Kendisi on sekiz Ağustos bin dokuz yüz on yedi tarihinde yapılan keşif taarruzunu düşmana bildirdiğinden şüphe edildiği gibi Ermenileri ve her vakit Şakileri muhafaza etmiş, bugün Nalbant Nasuhi namındaki casus olduğu sanılan bir Ermeniyi dahi himaye etmiştir.
Anılan kişinin hükümete bağlılığı ve sadakati daima sözde kalmıştır. Acımaksızın katli farz olan Batı Dersim'in en hain ve en şerir ve en şahsiyetsiz bir şakisidir. Maksut Uşağı aşireti reisi Kuru Yusuf'un torunu Mustafa. Merkum Erzincan'ın düşmesi üzerine idare İbrahim Ağa ile Erzincan'a Ruslara sığınmaya gitmiş, bir takım hediye para alarak dönmüştür. Doktor David'i idare İbrahim'in onayıyla Kasımoğlu Munzur'un yanından köyüne kaçırarak himaye eden ve hemen ardından Erzincan'a firar ettiren, dahası Ermeni kaçakçılığında büyük bir rol oynayan, birçok münasebetle ismi geçmiş ve Rus çarına çekilen telgrafı imzalayan melun bir heriftir. Maksut Uşağı aşiret reisi polis. Vaktiyle polis memuru ve bilahare telgraf hat muhafızı iken Rusların Erzincan'a girmesi üzerine sığınmaya giden, Ermenileri Erzincan'a firar ettiren, Eğin ve Kemah baskınlarına iştirak eyleyen, Rus hükümeti tarafından tayin edilen ve çara Kürdistan'ın özerkliği esası üzerine telgraf çeken fesatçı ve meşhur Ermeni kaçakçısıdır.
İdare İbrahim şey yani devlete çok sıcak bakmayan birisi, devlete mesafeli olan birisi. Onun için devlet işte onu işte şey devlete karşı çıktığı için bu şeylerden dolayı işte Diyarbakır'a sürüyor. Diyarbakır'da uzun süre hapis cezasına çarptırılıyor. Daha sonra Diyarbakır'dan kaçıyor, tekrar Dersim'e geliyor. Yani biz şey açısından aldığımızda İbrahim, İdare İbrahim şey bir adam, e, olumlu bir adam. Ama şey mesela bir Diyap Ağa gibi değil. Diyap Ağa e, tersine e, e, şeye çok yani çok içli dışlı devletle, devlet e, bir, bir devletle yanında yer alan bir adamken İdare, İdare İbrahim e, mesafeli duran bir adam. Yani.
Dersim ve Dersim bölgesinde bulunan birçok aşiret, soykırımdan kaçan Ermeniler için bir sığınak olmuştur. Devletin burada hala etkin bir idari teşkilat kuramamış olması ve varlığını sürdüren aşiret yapısı bu tutumlarında önemli rol oynamıştır.
Dersim'in o dönemdeki şeyi nüfusu kırk bindir. E, bu kırk binin on bini falan, e, yani yaklaşık bu rakamlar falan. on bini falan Ermenidir. Bunların çoğu da işte bu şey Peri Vadisi, Çarşamba, yani bu bölgede, iç Dersim bizim o iç bölgede çok fazla er, yoğun Ermeni nüfusuna rastlamıyoruz. Ee, yani böyle bir geçiş sağlanmış. Yani bizim oradaki Ermeniler, bu periferdeki Ermeniler de devlet zaten yet, yet, devletin kollarının yetiştiği yerler. İç kısımlarda çok fazla olmadığı için bu Peri Vadisi'ndeki Ermenilerin büyük kısmı zaten katlediliyor. Alıyor Palu'ya, Palu'ya götürüyor. O yola Elazığ'a getiriyor. Elazığ'da katlediliyorlar. Bunların ne, ne kadar kısmı şey vasıtasıyla, Dersim vasıtasıyla şehit geçti. Yine Batı Dersim'deki bu Harput'taki Ermenilerin ve Çemisgezek'teki Ermenilerin ne kadarı e, Dersim vasıtasıyla, Dersimler vasıtasıyla e, Erzincan'a geçti konusunda net bir rakamımız yok elimizde. Dersim'deki e, coğrafi yapısını falan E, çok zor şartlar, yani böyle büyük gruplar halinde falan hareket etmeniz çok zor e, coğrafi olarak. İşte gruplar halinde alıp götürüyorlar, işte haftada iki defa, üç defa veya işte bizde de anlatılan bir olay var. E, işte yine Amerika'ya gönderilen bir Ermeni anlatıyor. Civarik bizim köy yoluyla Şevdin'e, Pülümür'e intikal etmiş. Beş kişiydik diyor. Yani şuraya gittik diyor. Bizi aldılar. Sonra şey, Ruslara götür teslim ettiler diyor. Ama bu beş kişiden diyor daha sonra biz diyor gönüllü Ermeni birliklerine katıldık. Kalktık Dersimlere karşı çarpışmaya <laughs> başladık. Böyle de bir şey var yani.